Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Evet, beklenen video geldi. Akvaryumlarınızı yorumluyorum. Vlog 9'a geldik. Evet, birbirinden değerli ve güzel akvaryumlar katıldı bu vloga da. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Ben bu videoyu yaptıktan sonra topluluk kısmına koyacağım. Orada da oylama devam edecek. 2000 izlenmeye ulaştığımız an oylama tamamlanıyor, sonuçlanıyor arkadaşlar. Ondan sonra birinci, ikinci ve üçüncü arkadaşımızı belirleyerek finale geçeceğiz. Bilginiz olsun. Evet, ilk akvaryumdan başlayalım. Semih Engin arkadaşımız. Zaten sıkı bir takipçimiz kendisi. Sağ olsun, bütün etkinliklere de katılıyor elinden geldiğince. Evet, 210 litrelik akvaryum, mobilyalı, sürgü buhar camlı. Kum muhtemelen silis kum. Ona yani onu yazmayı unutmuş. 8 adet discus, 2 adet tül kuyruk vatoz, 4 adet 201 pleko, 300 watt Eheim Jagger ısıtıcı, 1 adet kendinden motorlu pipo filtre, Eheim Air 400 hava motoru, Fluval 307 dış filtre. Debi ayarlı olduğu için bu filtreyi tercih ettim. Evet, güzel. Dana yüreği ve kuru yem ile besliyorum ve Tropical Pro Defense ile destekliyorum. Haftada 2 kere su değişimi yapıyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Evet, arkadaşımız detaylı yazmış. Ya şu diskusu ben bir türlü yapamıyorum. Çünkü bizim yaşadığımız Kuşadası'nda maalesef sular çok kötü olduğu için diskus yapamıyorum ama çok da yapasım var aslında. Şimdi balıklara bakıyoruz. Çok sağlıklı. Akvaryuma da bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kurulum. Sade bir kurulum olmuş. Bu sadece bir şey sorayım. Hani kullanmadığım için kendinden motorlu pipo filtre kullanışlı mı değil mi? O ses yapıyor mu yapmıyor mu? Onu bana söylersen bu marka için çok sevinirim. Semih arkadaşımıza soralım. Evet, burada arkadaşlar benim gözüme takılan tek şey belki anubiaslarla biraz daha böyle yeşillendirebilirse, bitkilendirebilirse belki daha böyle dolu görünebilir. Arka fon kumla beraber olduğu için, kumla aynı renk olduğu için kötü görünmüyor. Sadece kablolarda sıkıntı oluyor işte. Ama filtre olarak da gayet başarılı bir akvaryum. Zaten çok berrak ve bembeyaz bir su var. Zaten bu diskuslar için çok önemli. Hepiniz biliyorsunuz. Aslında orada çok güzel bir dekor var, sade. Onu böyle anubiaslarla çeşitlendirirsen bence çok hoş bir görüntü de elde edersin. Daha güzel olur yani, öyle söyleyeyim. Balıkların da çok sağlıklı. Maşallah diyelim. Güzel bir kurulum olmuş. Eline emeğine sağlık. Evet, şimdi ikinci akvaryumumuza geçtik. Akvaryumumuzun sahibi Omar İbrahimov. Evet, akvaryumu açtık. Evet.
Güzel bir akvaryum. Bakalım şimdi neymiş? Akvaryumda 3 melek, 3 zebra, Danilo, 2 neon tetra, 15 civarında yavru lepistes, 1 çift yerli lepistes, 3 cüce vatoz, 2 elma salyangozu, 3 adet kılıç kuyruk ve adi salyangozlar varmış. Kum olarak da dere kumu kullandım. Dere kenarından topladığım taşlarla bir adet el yapımı şelale filtre kullanıyorum. Uzun süredir kullanıyormuş ve 75 watt ısıtıcısı varmış. Evet, şimdi akvaryuma şöyle bakalım. Şimdi hani dere kumu ve dere kenarındaki taşlardan dolayı biraz bir bulanıklık var gibi geldi bana açıkçası. Hani onları güzelce diş fırçasıyla da fırçalayabilirsiniz. Dışarıdan eğer malzeme eklerseniz. Sana şöyle tavsiyelerim olabilir değerli kardeşim. Su seviyeni biraz daha arttırman gerekir. Ne kadar çok su o kadar temizlik demektir. Canlı bitki koyarsan bu su berraklığını daha çabuk elde edebilirsin. Filtre olarak bir de bakalım ne yazmışsın. Şelale filtre kullanıyorsun. Evet, şelale filtre. Şöyle bakalım tekrar. Evet, akvaryum dizaynları arkadaşlar herkesin kişisel zevkine göre olduğu için tabii onlara çok fazla bir şey diyemiyoruz. Sadece ekleme çıkartma yapabiliriz. Yani bunda arkaya bir fon eklersen balıkların daha net görünür. Şöyle bakalım tekrar. Dere kumunu kullanmışsın. Taşlar var. Onlarla güzel bir yer oluşturmuşsun. Ancak şimdi şelale filtrenin çok fazla akıntısı olmadığı için bu taşların aralarında pislik birikebilir. O yüzden akvaryumun da litresini yazmamışsın ama 1 metrelik akvaryum gibi sanki. Buna da iç filtre önerebilirim sana. En azından biraz akıntı yapsın ki dipteki pislikleri şelale filtre daha çabuk alabilsin. Bu şekilde bitkilendirmeni önerebilirim. Su seviyeni mutlaka arttır. Biraz daha yükselt su seviyesini. Ve iç filtre, yani akıntı yapacak bir filtre koyarsan daha güzel bir sonuç elde edebilirsin. Berraklık konusunda da dip çekimi yapmanı tavsiye ediyorum. Düzenli dip çekimi yapmanı. Yapıyorsan da sorun yok. Bu bana bulanık gibi geldi. Bu çekimden de kaynaklanabilir, ışıktan da kaynaklanabilir. Eğer bulanıklık yoksa sorun yok. Ama bulanıklık varsa da bunlarla çözebilirsin. Taşların aralarında biraz böyle hani kum kiri gibi bir şey hani fark ettim. Hani onları böyle fırçaya çıkarırsan eğer tozlanma varsa suda böyle bir pusluluk, onu da yok etmiş olursun. Katılımın için teşekkür ederim. Evet, şimdi 3. akvaryumumuza gelelim. Akvaryumumuzun sahibi Doğan Kumbiloğlu. Evet, o bayağı büyük bir akvaryum geldi. 150'ye 55 55. Ne yapıyor? Yaklaşık 450 civarı yapıyor. Mekanik aksam Tetra Tech 1200 dış filtre, Eheim 300 watt ısıtıcı, Eheim Skimmer, Dolphin SK200 Skimmer, mayalı sistem, karbondioksit var.
3 adet Aqualet Full Spectrum 130 santim. Lav kayası. Evet. Black Flame Wood. Evet. Dere kumu. Silis karışık kum. Ha, ikisini karıştırmış arkadaşımız. Bitkilerde de Venti, Java Moss, Buket Halandra, Sessiflora, Ludwigia repens, Çınar, Monte Carlo, bir tane daha var onu okuyamıyorum. Mato Grossense, hani bazılarının Latince isimlerini arkadaşlar okuyamıyoruz. Gübre ve katkı kullanıyormuş arkadaşımız. Onları da söylemiş. Reflowers, Aquaplants, al. Ha evet. Ben de kullandım arkadaşlar bunu. Gayet faydalı. Kristal Plo Shrimps Mineral. Karidesler için muhtemelen. Ve Nixa Solve. Ben de bu Nixa Solve'yi kullandım arkadaşlar. Yosun problemini kesinlikle çözüyor. Balıklara gelelim. 20 tane kırmızı burun. Benim favorilerimdir bunlar. 5 tane bakır tetra, 4 cüce gök kuşağı, 3 çöpçü, 1 samuray beta, 8 nerite salyangozu, 4 tane saye, 10 tane karbon rili karides. Biraz önceki yemin nedeni belli oldu şimdi. Yemlerde Tetra Pro Algea, Tetra Discus, tropikal sarımsaklı cama yapışan yem, Ahem Spirulina garlic sarımsaklı yem, Artemia, karides kozalağı ve kapatta yaprağı. Evet, gerçekten arkadaşımız bu işin piri belli oldu yani. Çünkü kullandıkları malzemeler bu işi ne kadar profesyonel yaptığını gösteriyor bize. Şöyle akvaryuma baktığımız zaman zaten çok güzel bir derinlik vermişsin. Kumun rengi, dekorların rengi, bitkilerin yerleştirilmesi falan çok güzel arkadaşımızın kurulumunu gerçekten çok beğendim. Sadece bu benim kendi kişisel şeyim. Yani belki kanalı takip edenler de bilir. Ben böyle içindeki malzemelerin çok böyle görünmesi beni biraz rahatsız ediyor. Yani mesela sol taraftaki ve sağ taraftaki bu sol taraftaki herhalde ısıtıcı. Dur bir dakika, pardon. Evet, filtre ve ısıtıcı var. Onu arka tarafa alabilsen, sol arka köşeye, hiç görünmese inanılmaz bir görüntü olur bence. Onlar benim dikkatimi dağıtıyor ama tabii bu kişisel olabilir. Su seviyesi çok iyi. Berraklık çok iyi. Dekor inanılmaz güzel. Balıkların da çok uyumlu. Biraz daha mesela şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Biraz daha büyük böyle hani aralarda böyle yüzerken böyle güzel görüntü verebilecek balıklara tercih edebilirsin. Böyle gurami tarzı balıklar olabilir. Apisto öneririm sana. Bu akvaryum için inanılmaz güzel olur. Çünkü çok güzel yuvalar var. Çok güzel kökler var. Onların aralarına da yapabilir. Bitkileri de çok güzel yerleştirmişsin. Çok doğal görünüyor. Karbondioksit de kullanıyorsun zaten. Hani bitkilerin de çok sağlıklı görünüyor şu an baktığım kadarıyla. Bu lav kayasının üzerine de eklemişsin bir şeyler. Oradaki mağaraları da doldurmuşsun kumla. Bu da çok güzel doğal bir görünüm elde etmişsin. Şu şey çok hoşuma gidiyor benim. Bu hani dümdüz olmuyor ya akvaryumun tabanı. Böyle bazı yerler tepeli falan oluyor. Onlar çok güzel. Ben de çok seviyorum o şekilde.
Dere kumu ve silis kum kullanıyorsun. Bitki gelişiminde belki onlar seni biraz yorabilir. Yani bitkilerin daha geç büyüyebilir. Çünkü ince kumda kök gelişimi biraz yavaş oluyor. Tek sıkıntı o olabilir ama sen onu karbondioksit kullanıyorsun. Bitkilerin de güzel görünüyor. Onu da bence o şekilde aşmışsın. Öyle görünüyor. Tebrik ederim. Güzel bir akvaryum gerçekten de. Şimdi bir diğer akvaryumumuza geldik. Hüseyin Sezener akvaryumumuzun sahibi. Fluval 57 litrelik akvaryum içerisinde sump sistemi ve ısıtıcı mevcut. Taban malzemesi karışık bitki kumu, 11 adet neon tetra, 2 adet tetrazon ve canlı bitki var demiş arkadaşımız. Evet, bakalım, gerçekten çok böyle güzel. Bu herhalde ithal akvaryumlar oluyor herhalde, böyle bombeli camlar. Gerçekten güzel bir böyle seyirlik bir akvaryum olmuş. Ben ilk gördüğümde acaba karides var mı diye merak ettim. Tekrar bakayım. Evet, karides yok. Neon tetra ve 2 adet tetrazon demiş arkadaşımız. Evet, burada akvaryumun kurulumu çok güzel bir kere. Bu Hindistan cevizine güzel bir apisto veya kakadu yakışır bir çift. Gerçekten onların için inanılmaz güzel bir akvaryum olur bu. Tetrazonları görmedim. Şimdi neon tetra zaten tam seyirlik bir balık. Ama tetrazonlar sürü balığı olduğu için onu genelde 6'lı 7'li kullanmak daha mantıklı. Ama bu akvaryumda 6-7 tane tetrazon biraz fazla gelebilir. Ama o iki sayısı da onlar için biraz şey. Bence hani eğer onları kaybedersen tetrazon ekleme bence. Çünkü onlar biraz sert balık. Onun yerine işte dediğim gibi apisto ekleyebilirsin. Vatos ekleyebilirsin. Cüce vatos da çok güzel olur bence. Hani bir çift tül L144 güzel gider bence bu akvaryuma. Gerçekten güzel ve seyirlik böyle bir akvaryum olmuş. Kullandığım mobilya da güzel. Üzerine dekor. Kapak, ince bir kapak var sanırım. Evet, güzel bir kurulum olmuş arkadaşımızın. Bitkilerimizi görüyoruz zaten. Şöyle bir yaklaştırayım ben. Evet, moslarımız da var yerde. Şu sol tarafta tetrazonları gördüm. Ben onları bir karides mi acaba dedim. Tamam, kırmızı renkli herhalde. Sol köşede, sol alt tarafta iki tane. Dediğim gibi onların sayısını bence 5-6 yap. Hani onlar daha daha mutlu olsunlar yani. Çünkü onlar sürü balığı. Arkada moslar var. Sağ arka köşedeki mosunda biraz sararma var sanırım. O moslar sarardığı zaman suyu bulandırıyor, bilgin olsun. Ben o yüzden çok fazla mos bakamıyorum. Sarardığı zaman da çok hoşuma gitmiyor, hemen veriyorum yani. Evet, çok güzel dinlendirmelik, seyirlik, böyle çok güzel bir akvaryum. Böyle dikkat dağıtan bir şey yok. Dediğim gibi biraz balığı çeşitlendirebilirsen daha güzel, daha da güzel bir görüntü elde edebilirsin. Şunu da söyleyeyim. Tek tür beslendiği zaman balıklar çok fazla yüzmüyor. Ama biraz türü çoğalttığın zaman daha çok yüzmeye başlıyorlar. O da genel bir bilgi olsun arkadaşlarımıza. Bilmeyenler için diyelim. Evet, güzel bir katılım. Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Evet, şimdi bir diğer katılımımız Uğur Ersöz. Merhabalar. Kanalınızı ilgiyle takip ediyorum. Çok teşekkür ederim. Ben de yarışmaya muhakkak katılmak ve akvaryumunuzu yorumlamanızı istiyorum. Çok sevinirim. Tabii ki şimdi biz de seni kırmıyoruz ve akvaryumunu yorumluyoruz. Akvaryum 80 litre. Filtre tepe samp. Taban malzemesi Hagen Aquabasis lav kırığı alt taban. Ha, ikisini karıştırdın. Üstüne Hagen, evet. İçinde mangrow ve wood'dan kendi yaptığım dekor ve lav tek bitkiler mevcut. Canlılara geldik. 12 adet yetişkin lepistes. Toplam 16 adet 3 kuşak lepistes yavruları. O bayağı üretmişsin. 2 siyah tül cüce vatoz. 4 Helena katil salyangoz. 13 adet de sarı ateş ve kiraz karides. Karideslerimiz de var. Çok güzel. Evet, arkadaşımızın akvaryumu da çok böyle hoş olmuş. Bu bitkiler pamuk böyle şey gibi, bulut gibi olmuş. Çok güzel. Hani böyle içine böyle elleyesin geliyor yani bitkileri. Bu çok güzel bir görüntü elde etmiş. Evet, tebrik ediyoruz. Karbondioksit kullanmıyorsun sanırım. Bakayım bir daha. Evet, yani kullanmamana rağmen böyle bir bitki, sağlıklı bitki elde etmek. Ha, var, pardon. Gördüm, özür dilerim. Çünkü hani gerçekten karbondioksit mi o? Yok. Hava taşı herhalde. Bir dakika bakalım arkadaşımız yazmış mı? Evet, hava taşı sanırım o. Çünkü bitkiler çok iyi. Karidesler de var. Tam karideslerin seveceği zaten bir akvaryum olmuş. Lepistes besliyor arkadaşımız. 3 kuşak dedi. Siyah tül vatoslarımız da var. Hatta birisi sol alt camda. Onu da gördüm. Karışık kum kullanmışsın. Karışık ama sanki tek kum gibi olmuş. Yani uyumlu bir kum olmuş. İkisi de uyumlu olduğu için sanki tek kum kullanıyormuşsun gibi bir görüntü var. Hani böyle karışık bir görüntü yok. Şöyle bir tavsiyede bulunayım sana. Akvaryum su seviyesi falan inanılmaz güzel. Arkada sen de benim kafadansın sanırım. Isıtıcıyı falan kaybetmişsin. Görünmüyor çok fazla. Güzel yani. Sadece şöyle bir öneride bulunabilirim sana. Şu ortadaki bitki yoğunluğu var ya. Mesela arkadaki kökün çok güzel bir kök. Ama biraz görünmüyor. Hani bu otlar, şey ot diyorum, özür dilerim. <laughs> Bitkileri, öndeki bitkileri böyle sağ tarafa, böyle arkaya doğru, sağa doğru böyle arka tarafa yerleştirip kökü biraz daha öne alırsan bence akvaryuma daha da derinlik kazandırabilirsin. Çünkü o kökün bence çok güzel bir kök. Hani yarısını görüyoruz ama ben kökleri yani çok hoşuma gidiyor şekilleri. Senin kökün de çok güzel. Onu biraz daha ön plana çıkarırsan en az bir de karidesim var. Ben de karides besledim. Bu köklerin üzerindeki o gezmeleri, yürümeleri benim çok hoşuma giderdi. O yüzden onları da daha rahat görürsün, daha rahat incelersin. Gerçekten çok güzel bir akvaryum olmuş. Katil salyangozun da var. O yüzden diğer salyangozlara da sorun yaşamazsın muhtemelen. Evet, çok güzel olmuş arkadaşımızın. Eline emeğine sağlık. Sadece böyle bir iki tavsiyede bulunalım. Yeterli bir akvaryum.
Evet, şimdi bir diğer akvaryumumuz. Merhaba, ben geçen yarışmadan Mustafa Çelik ismiyle finale kalmıştım. Şimdi aynı tankın daha gelişmiş versiyonuyla devam edeceğim. Tabii ki olabilir, katılabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bir dişi zebra danio, bir komanda çöpçü, iki panda çöpçü, bir adet siyah cüce vatoz, bir adet kuhli, bir adet banyo otçul kedi balığı, 80 tane gökkuşağı karides. Wow. Bakalım. İşte karidesler de çok görünmüyor, belli olmuyor. 80 tane var. 30 tane neon ateş karides. Bir adet midye. Kendini kuma gömdüğü için fotoda görünmemiş. Bitkiler ve dekorlar: bir adet kızıl tütün, bir adet anubias, bir adet moslu karides yuvası, tilki kuyruğu, taşa tutturulmuş java moss, ışıklandırma ise LED filtrasyon, LED ışık, filtrasyon şelale filtre, kum hagen ve dere kumu, gübre de akıllı kapsül gübre. Katılan tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum demiş. Teşekkür ederiz. Şimdi akvaryuma bakalım şöyle. Evet, güzel bitkili bir akvaryum. Sana da su seviyesini biraz daha arttırmanı tavsiye edebilirim. Tabii karides akvaryumu olduğu için bitki yoğunluğunda bir akvaryum olmuş. Balıklara bakalım. Sadece hani balık açısından şöyle bir sana tavsiyede bulunabilirim. Hani genelde balıkların tek, onları çiftli veya üçlü dörtlü gruplar halinde yaparsan hani balıkların da daha mutlu olur. Hem onlardan yavru alma şansın da olur. Hani sonuçta tek olduğu zaman hani o da onun da bir eşi olsun. O da güzel hayatını devam ettirsin. O konuda hani bu tek olan balıklara bence eş alırsan daha hoş olur. Bitkilerin de formu gayet yerinde. Şöyle söyleyebilirim. Bakayım bir var mı yok mu, tam bir daha bakayım. Dekorlar. Evet. Bu akvaryuma hem vatosun da var hem karideslerin de var. Mangrove kök çok iyi olur. Güzel bir kök tam böyle arka tarafa. Hem oraya anubias da sabitlersin. Cüce anubiaslar da alabilirsin. Moslarını da sarabilirsin. Hani öyle bir kök güzel olur. Hem suyunu da düzenler. Karidesler çünkü çok sever. Vatoslar da çok sever. Suyunu biraz yükseltip mangrove kök eklersen eğer bence görüntüne daha da güzelleştirirsin. Güzel bir görüntün var ama daha da güzel olur. Filtreyi de sol arka köşeye veya sol arka köşeye veya sağ arka köşeye çekersen daha güzel bir bütünlük olur. Çünkü ben hani direkt baktığım zaman filtreyle göz göze geldiğim zaman akvaryumun biraz böyle hani diğer yerlere dikkat dağılıyor yani. Mesela burada çok güzel bir karides yuvası var. Bu karides yuvasının önünde muhtemelen limon bunlar. Onları bir tık arkaya alırsan o yuvayı Bir tık arkaya alırsan yuvayı da daha ön plana çıkartmış olursun. O limonlar da arkada biraz daha büyüdüğü zaman sanki yuvanın arkasında yuvayı kapatıyormuş gibi bir görüntü elde edersin. Biraz üç boyutlu gibi olur. Daha güzel bir görüntü elde edebilirsin. Evet, katılımın için de teşekkür ederim. Güzel bir akvaryumum var. Evet, bir diğer akvaryumumuza geçelim. Elmir Kerimli. Evet, bir neon akvaryumu daha geldi. Filtre Samsung HV603. Işık sade led 20 watt proketör ve 12 watt şerit led kırmızı, yeşil, mavi. Isıtıcı 50 watt tetra. Karbondioksit ve ışık 8 saat açık kalıyor. 20 tane neon tetra, 2 tane panda çöpçü, 2 cüce vatos, 15'ten fazla karides. Akvaryumda 50, 35, 40 ölçüleri. Evet, gerçekten çok güzel. Ya bu neonların hangi akvaryuma girerse girsin bu akvaryum güzel oluyor. Bitkilerin inanılmaz doğal olmuş. Çok güzel görünüyor. Yani ben bu şekilde ekemiyorum yani. Çok güzel olmuş. Sıklıkları, işte yerleştirmelerin gerçekten o konuda seni tebrik ediyorum. Şöyle baktığım zaman sol taraftaki hemen benim biliyorsunuz sol taraftaki bu hani şey geliyor ya, karbondioksit. Onu biraz daha böyle saklayabilirsen bu ısıtıcının o tarafa doğru. Ama tabii kontrol de gerekiyor da biraz saklayabilirsen sanki daha hoş olur. Başka su seviyeni biraz arttırabilirsin. Arttırırsan hem oradaki kireçleri de görmezsin. O da biraz akvaryumda hani çok güzel bir akvaryumum var. Hani dikkat dağıtmasın diye söylüyorum. Arka tarafa bak, sana şöyle bir tavsiyede bulunayım. Sen arka tarafa koyu bir fon yapıştır. Bu akvaryum var ya, inanılmaz görünür. Çünkü arkada siyah fon yeşil yapraklı bitkileri inanılmaz gösteriyor. Işığın da güzel. O yüzden bence çok güzel bir görüntü elde edersin. Kumun da zaten karidesler için, bitkiler için çok uygun. Gerçekten çok güzel bir kurulum olmuş. Şöyle de bir tavsiyede bulunabilirim mesela. Bu akvaryumun böyle araların bu bitkilerin böyle diplerine karides yuvaları var, böyle güzel doğal görünen. Onlardan da ekleyebilirsin. Mangrove kök ekleyebilirsin. Küçük kökler oluyor böyle de güzel bir görüntü elde edersin. Böyle 2-3 tane aralara küçük küçük atarsan hem suyunu da düzenler. Karides ve vatoslar için yumuşak bir su da elde edersin. Güzel olur yani. Evet, güzel bir akvaryum. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza katılımları için. Bir diğer akvaryumumuza gelelim. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam. Ben Ahmet Hakan. Evet, Ahmet de bizim kanalımızın sıkı takipçilerinden. Akvaryumum 50 litre, 1 adet erkek beta, 1 adet pipo filtre, 1 adet ısıtıcı 100 watt, 1 adet 40 santim full spektrum led, 25 watt, led 25 watt, bitkim lepistes otu, taban malzemesi lav kırığı, kullandığım yemler tetramin, bitkisel tetra, pardon, tetramin, bitkisel tetramin, enerji, kurutulmuş karides, rotifish.
Artırmaya da vitamin, orada bir şey olmuş herhalde. Sarımsaklı yem, ıspanak ahem, spirulina. Bu kadar. Herkese bol şans. Evet, şimdi arkadaşımız bayağı çeşitli yem kullanıyor. Bir tane betası var. Ve 50 litre bir akvaryum. Şimdi akvaryum şöyle bir daha bakalım. Evet, betamız siyah sanırım. Tam net çıkmamış ama görebiliyoruz. Şimdi lepistes otu çok böyle arsız bir bitki ve boş alan nerede bulursa o tarafa doğru büyüyor yani. Şimdi burada mesela akvaryumun boyutu çok iyi ama lepistes otlarından dolayı çok fazla yüzecek bir yer kalmamış betaya. Sana şöyle tavsiyelerim olabilir kardeşim. Şimdi bu bitkileri biraz azaltabilirsin. Ve onları böyle bir şey, hani mesela bir ucunu bir taşa sabitleyip onu böyle bir yere sabitleyebilirsin. Yani mesela sol arka köşeye veya sağ arka köşeye o şekilde yapabilirsin. Sanırım ısıtıcı sığmadı dik olarak, biraz çapraz duruyor. Eğer sığıyorsa onu düzeltebilirsin çünkü biraz kötü görünüyor. Su seviyesini biraz arttırabiliriz. Bir de bu tarz akvaryumlarda mesela hani çok fazla dekor olmadığı için söylüyorum. Pipo filtre kötü görünmemesi adına mesela pipo filtreyi cama yapışan pipo filtre alıp etrafında lepistes otlarıyla biraz kapatarak en azından daha doğal bir görüntü elde edebilirsin. Akvaryumun midyelerim var. Onları da hani şöyle böyle bir mangrove kökü alarak onların yanına böyle sanki doğalmış gibi bir hava verebilirsin. Bir küçük böyle bir mangrove kök bu akvaryumu çok güzelleştireceğini düşünüyorum. Nazar boncuğun da var. Nazar değmesin balığına da. Evet, bu şekilde bir akvaryum kurulumu senin görüntüne daha da böyle bir pozitif anlamda yardımcı olacaktır. Evet, şimdi de son akvaryumumuza geldik. Şanlıurfa'dan Muhammed Fatih Eyüpoğlu katılan arkadaşımız. Aquaving iç filtre, Atlantik ısıtıcı, 4 çift Japon Blue lepistes, Hagen kum, içindeki bitkiler limon, anubias, tilki kuyruğu. Akvaryumda 1 metre 40 santime 60 santim, yani 240 santim. 10 adet karides varmış bir de. Japon 4 çift Japon Blue ve 10 adet karides. Evet. Akvaryum gerçekten çok güzel bir kurulum. Yani böyle kökü, bitkilerin yerleştirilmesi falan gerçekten çok hoş olmuş. Tek sıkıntı burada bence balık sayısının az olması. Tabii ki kısa bir süre sonra lepistesler dolacaktır bu akvaryumda. Ama bence biraz daha çeşitliliği arttırırsan gerçekten çok güzel bir akvaryum var çünkü. Güzel bir dekorda yapmışsın. Kök harika olmuş zaten. Sana o şekilde bir tavsiyede bulunabilirim. Biraz su seviyeni de biraz yükseltebilirsin. Çünkü orada bir kireç izi olabilir ilerleyen zamanlarda. O da seni rahatsız eder. Arka fon belki olabilir. Koyu bir arka fon. Çünkü kum da koyu renk. Ben de aynı şekilde kullanıyorum. Bende de siyah hagen kum var. Arkayı da siyah yaptım. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bitkiler daha güzel görünüyor. Ve balıklar da daha koyu bir ortam oldukları için Kendilerini daha güvende hissedip renklerini daha çok ön plana çıkarıyorlar yani. Renkleri daha güzel görünüyor. Arka fon ve balık ekleme konusunda sana tavsiyelerim olabilir. Aksi halde çok güzel bir kurulum ve güzel bir akvaryum olmuş. Katılımların için teşekkür ederiz. İç filtre de gördüm. Başka böyle göz rahatlatıcı, rahatsızlandırıcı bir şey yok. Sadece bu çekimden kaynaklı arkadaşlar biraz uzak. Yakınlaştırdığım zaman biraz bulanıklaşıyor. O yüzden çok yakınlaştıramadım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Vlog 9'un sonuna geldik. Şimdi topluluk kısmında yayından sonra hemen arkadaşlarımızın isimlerini oraya koyuyorum. Oylama 2000 izlenmede bitecektir. Ona göre de tekrar 2000 izlenme olunca da zaten detaylı bir şekilde video çekimi yapıp durumu anlatacağım. Evet, katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni videolarda da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.